İlla havuz kenarında olacak bu fotoğraf çekimleri.
Ya bizim hiç üçümüzün pro fotosu olmasın mı babalaka?
Eğer bana bir daha babalak dersen Eminönü'ne gider sahte pasaport yaptırır, yemin ediyorum yurt dışına kaçarım gemiyle. İzimi falan bulamazsın.
Ya yok artık.
Ha, gör bakalım, gör bakalım.
Gerçekten. Ya Fatih ya lütfen. Tadını çıkar biraz.
Tamam, tamam. Tamam. İyi bir fotoğrafçı çünkü böyle sakin bir adam olsun, şipşak çeksin gidelim ya.
Fatih.
Bu mu? Ha bu mu?
Bu Fatih.
Bak. Yürü devam, devam. Yürü Allah aşkına yürü. Yürü Allah'ını seviyorsan bırak poz vermeyi falan ya.
Ve beyler, kollarını iki yana açıyor. Bir kuş misali. Anneyi ve bebeği kanatlarının altına alıyor. Göreyim. Şahane. Evet böyle ve bu sırada istediğiniz sesi çıkarabilirsiniz. Neden? Sizler istediğiniz tür bir kuşsunuz. İstediğiniz sesi çıkarmaya da özgürsünüz. Duyayım sesleri.
Hadi, hadi çıkarsana ses.
Sultan ben anlamadım ama.
Hayır, kuş sesi çıkar çabuk.
Niye ki şimdi?
Hoca geliyor, hoca geliyor çıkart.
Aa, birazcık konuşmak ister misiniz?
Ee, hocam tabii konuşalım.
Sizi anlıyorum. Zor, ürkütücü, kanatlarının altına almadaki yük. Bunlar sizi korkutuyor mu?
Ha, yok aslında bir korku yok bende ama.
Hmm.
Ama yani şimdi bu ses çıkarma işini pek anlayamadım da.
E, kutsal olan her şey seslidir. E, doğumda kutsal bir şeydir değil mi?
Doğum evet.
Hadi açın bakayım şu kolları. Heh. Bir şey hissediyor musunuz?
Yani bir geldi aslında.
Artık o zaman ne yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz. Buyurun.
Ben bir süzüleyim.
Tabii. Devam, devam, evet şahane. Daha güçlü. Devam, devam. Evet, devam, devam.